Selamlar sevgiler dostlarım, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Roblox oynamıyoruz. Bugün efsanevi savaş oyunumuzu oynayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi 1000 tane Recep İvedik var. Evet Recep'ciğim, nasılsın, iyi misin dostum, bir anlat bakalım. Sağ ol kardeşim, çok iyiyim, sen ne yapıyorsun lan? Sağ ol, ben de iyiyim canım. Teşekkür ederim. Şimdi seni bugün arkadaşlar kimle dövüştüreceğim Recep'i? Bugün Sonic'le dövüştüreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada 1000 tane Sonic var arkadaşlar. Sizce kim kazanır? Sonic diyenler Sonic, Recep diyenler Recep desin. Bine bin bir kapışma. Şimdi önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilini açıyoruz. Hazırsak, beyinlerde geldiyse savaş başlasın arkadaşlar. Sonic geliyor Recep'e karşı. Bakalım Recep'i indirebilecek mi yoksa Recep mi onu indirecek, birazdan anlayacağız. Aman Allah'ım, Sonic çok fena çıktı. Recep iyi misin? Recep kardeşim, öldürüyorlar la beni. Evet arkadaşlar, maalesef Recep'i öldürdüler. Recep <laughs> maalesef Recep Sonic'in karşısında rezil rüsva oldu ya. Bine bin bir kapışma yapmıştık halbuki. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Recep'in sayısını biraz arttıralım, tamam mı? Sonic'inkini de azaltalım ya. Sonic çok hızlı çıktı. Hatta dur dur, hiç Recep'i karıştırmayalım abi. Recep Sonic'in dişine uygun bir karakter değil. Sonic'i kimle yapıştıralım, dövüştürelim? Arkadaşlar Brawl Stars'ın Max ile, tamam mı? Süper hızlılar birbirleriyle bir kapışsın bakalım. Hadi bakalım, şimdi Max geliyor. Ve tam tamına 1000 tane Max geldi arkadaşlar. Brawl Stars'ın en sevilen süper hızlı karakterlerinden Max. Biliyorsunuz bu da hızlı. Sonic de hızlı ama Sonic daha hızlı olabilir, bilemeyeceğim şimdi. Haydi bakalım, savaş başlasın arkadaşlar. Yorumlara da bu arada isteklerinizi yazabilirsiniz. Ekrana isteklerinizi gösterip öyle yapacağım. Yorumları bekliyorum arkadaşlar ona göre. Bu arada bir dakika. Bu ne ya? Abi Sonic öldürüyor, bunları da öldürüyor. Sonic çok güçlü çıktı arkadaşlar. Sonic'ten daha ölen yok. Brawl Stars'ın Max'i de yalan oldu. İnanılmaz bir kavga, inanılmaz bir dövüş var burada. O zaman biz bir süper kahraman daha getirelim arkadaşlar. Hızlı bir süper kahramana ne dersiniz? Tabii ki Flash. Flash'la Sonic'i kapıştıralım arkadaşlar. Evet şuna bakın, bir tane bile Sonic ölmedi ya. Vallahi bir tane bile Sonic ölmedi. Max ayvayı yedi abi. Brawl Stars tırttı zaten. Brawl Stars baydı arkadaşlar ya. Ben eskiden oynardım da şimdi çok baydı. Hiç böyle zevkli değil eskisi gibi. Evet şimdi Sonic Flash'la dövüşsün bakalım. Ve arkadaşlar Sonic tekrardan 1000 kişi. Burada görüyorsunuz tam tamına 1000 tane Sonic. Karşısındaysa 1000 tane Flash var arkadaşlar. Flash biraz tehlikeli olabilir. Evet biraz değil, bayağı tehlikeli olabilir. Evet hadi bakalım, en hızlılar bir dövüşsün de görelim arkadaşlar. Dünyanın en hızlı süper kahramanları Sonic ve Flash birbirine saldırmış durumda arkadaşlar. Dediğim gibi bine bin bir kapışma ama Flash abi Flash. Evet görüyorsunuz, Flash'ı görüyorsunuz.
Sonic'lerin işini bitirdi arkadaşlar. Çok hızlılar. Oyun neredeyse takılacak yahu. Şuna bakın. Evet şöyle bir dönelim. Flash'lardan da ölen çok. İki taraftan da ölen var şu anda. Belki Sonic abi bayağı dayandı. Alabilir mi diyeceğim de şöyle yukarıdan bakalım. Yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu savaşın kazananı tabii ki Flash oldu. Evet, Flash'ı tebrik ediyoruz kendisini. Mükemmel bir dövüş çıkardı arkadaşlar. Süper kahramanlardan Flash gelir gelmez hemen Sonic'in işini böylece bitirmiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi Flash'ı Thanos'la bir kapıştıralım bakalım. Bence en güzel savaş bu olacak arkadaşlar. Burada 1000 tane Flash var. Karşısında sadece 50 tane Thanos var. Bakalım 50 tane Thanos'un işini bitirecek mi? Şimdi belli olur arkadaşlar. Haydi bakalım başlıyoruz. 50 tane Thanos. Oo, Flash'lar paket yaptı. Abi düşüyorlar arkadaşlar ya. Flash'lar düşüyor. Bari bir tane Thanos'u öldürseler diyeceğim de. Eğer öldüremezlerse Thanos'un sayısını azaltacağım. Arkadaşlar şuna bakın. Thanos, aa bir dakika. Thanos'lardan birini öldürmüşler. Hatta iki tanesini öldürmüşler. İnanılmaz. Arkadaşlar inanılmaz. 50 tane Thanos, tamam mı? 1000 tane Flash'la baş ederken birkaç tanesi düştü. Mükemmel. Flash'ları şimdi sevmeye başladım. Evet Flash dayan kardeşim. Dayan kardeşim. Arkadaşlar isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Yazın, ben de ona göre yapayım. Abi 50 Thanos biraz fazla oldu ya. Acaba kaça düşürsek? Nasıl yapsak bunu bilemedim ki. Evet şöyle yapalım arkadaşlar o zaman. 100 tane Flash olsun, bir tane Thanos olsun, olur mu? Öyle yapalım. Sen bu arada da size isteklerinizi yazarsınız. Evet dostlarım, şimdi 100 tane Flash var. Bakalım tek başına Thanos onların işini bitirebilecek mi arkadaşlar? Savaş başladı. Bir tane Thanos 100 tane Flash'a karşı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Thanos'u öldürebilirler belki. Bence öldürebilirler. Biliyordum abi öleceğini. Evet arkadaşlar, kazanan tabii ki Flash oldu. Ne kadar hızlı çıktınız ya. Şimdi arkadaşlar yorumlara isteklerinizi yazıyorsunuz. Ben de bir sonraki bölümde onları yapacağım, tamam mı? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım. Bay bay. Ve birincimiz olan arkadaşlar, en iyi yarışmacımız Flash'la ne yapıyoruz? Güzel bir motosiklet şov yapacağız arkadaşlar. Dehşetül vahşet motosikletimize bindik. Evet arkadaşlar, şimdi yapıştırıyoruz. Bakalım Flash nasıl yarışıyormuş. Şimdi göreceğiz. Hemen parkura girelim şuradan. Neredeydi orası? Tamam, buldum. Evet şimdi mükemmel bir atlayış geliyor Flash'tan arkadaşlar. Flash'tan mükemmel bir atlayış ve bakalım çıkabilecek miyiz? Bu parkur biraz zorlayacak gibi duruyor bizi. Oo, çok kral bir atlayıştı arkadaşlar. Flash, Flash abi, Flash ya. Flash'a bayılıyoruz biz. Flash'ı çok severim. Şimdi şuradan da dik bir aman Allah'ım. Motor nereye gitti? Motor nereye gitti? Ya şuna bakın ya. Of ya.
Tamam, yapış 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 yapış. Motorum nerede? Canım motorum. Evet, motor burada arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Tekrar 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 atlayacağız. Motor da yanıyor. Umarım yanmaz arkadaşlar. Yanana kadar devam edeceğiz. Abi motora bir şey oldu ya. Güzelim motor ne hale geldi? Yemin ederim ne hale geldi. Şu yukarıdaki şeye çarpmasaydık çok iyi olacaktı. Hadi bakayım koçum Ali Kemal. Arkadaşlar Flash çok güzel motosiklet kullanır. Şimdi ta başa kadar git. Haydi bakalım hızlan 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 hızlan. Tekrar işin yoksa atla. Tekrar bu parkuru bitirmeye çalış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen git o kadar dövüş, uç, ondan sonra bir şeyler yap ve tekrardan başa geri dön. Haydi bakalım, tamam sıkıntı yok. Tekrardan deniyoruz. Şimdi atlayalım bakalım. Ama motorum ayvayı yedi biraz ya. Motoru bir modifiye etmek lazım tekrardan. Evet, modifiye edeceğim seni canım, dur. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, hemen motorumuzu düzeltelim, tamam mı? Bütün kusurları gitti. Artık gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Haydi bakalım koçum Ali Kemal. Buradan atlamanın tam zamanı. Şöyle ön kaldıraraktan gideceğim. Aha. Aha da budur be. Olay budur ya. Mükemmel atladık arkadaşlar. Flash. Boşuna flash demiyorlar. Haydi bakalım Flash'ım, yapabilirsin canım. Şuradan da yukarıya. Yukarıya, aman sakin. Sakin sakin canım, sakin. Evet arkadaşlar, zorlu etabı çok güzel geçiyoruz ya. Vallahi bile çok güzel geçiyoruz. Buradan da atladık abi. Nereye götürecek beni hiç bilmiyorum. Oo, burayı da geçersek çok king olacak. Çok king bir hareket. Haydi koçum Ali Kemal. Ama oldu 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 oldu. Nereye gidiyorsun? Abi böyle bir şey olamaz. Nereye gidiyor motor? <laughs> Hay Allah'ım ya. Geçtiğim parkurların hepsini. Aman. Abi böyle bir şey olamaz. Nereye gidiyorsun ya? Tersine gidiyor arkadaşlar. Vallahi tersine gidiyor. Ya bu Flash'ta hiç hayat yok ya. Bu Flash hiç yarışmak falan da istemiyor ya anladığım kadarıyla. Kardeşim seni zorla mı yarıştırıyoruz ya? Allah Allah, bir parkuru çıkamadın. Tekrardan baştan deneyeceğim arkadaşlar. Çok sinirlerim bozuldu şu anda. Evet, çok bozuldu sinirlerim. Hadi bakalım tekrardan bir gidelim şuraya. Şuradan bak şöyle atlaya atlaya gidiyor. Artistik hareketler yaparak gidiyor. Ama bir türlü parkuru geçemiyor. Bir kere daha deneyeceğim. Bununla da geçemezse artık Flash'a başka şans yok arkadaşlar. Aman Allah'ım, düşüyorduk. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle iyice bir gidelim. En uzağa, tamam mı? Bakalım ne kadar uzağa atlayabileceğiz. Tekrardan deniyorum şansımı. Haydi bakalım Flash kardeş. Haydi bakalım. Yapıştır. Yapıştır. Bas turboya, bas turboya. Bu motor da çok yavaş çıktı ya. Çok yavaş çıktı, hiç gitmiyor arkadaşlar. Of, güzel. Güzel. Bakalım buradan da geçebilecek misin? Buradan da geçersen sana helal olsun derim be kardeş. Evet. Oo. Oh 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 oh. Vallahi helal olsun dedim bile. Helal olsun. Yalnız motordan alev mi çıkıyor, bana mı öyle geliyor? Evet, motordan alevler de çıkıyor. Abi geçelim. Ya ama olmaz ki, <laughs> nereye düştük? Motor nerede? Abicim böyle bir şey olamaz ya. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar motor ayvayı yedi. Motor ayvayı yedi. O kadar pervane çarptı. O kadar yere düştü. Ne olabilir ki başka? Gel geri.
Abi gene çalışmıyor ya. Öf. Motoru bozdun. Yemin ederim bozdun motoru. Gel geri. Gel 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 gel. O güzel hava soğutmalı motorunu hale getirdim Flash kardeş. Hadi bakalım bir daha dene şansını. Tamam. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Güzel. Güzel. Ama şurayı geçmen lazım bak. Şurayı geçemezsen işin çok zor kardeşim. Burayı geçersin diye düşünüyorum. Şöyle yapalım hatta. İşte budur. Olay budur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Güzel güzel geçtik bence. Bence güzel geçiyoruz. Oo, bayağı da zorlu parkur varmış. Aha. Buradan da turboya verelim biraz desteğimizi. Galiba artık sona yaklaştık. Hadi bakayım. Ya. <laughs> Ya olacak şey değil ya. Vallahi bile olacak şey değil. Bin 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bu yerdekiler ne? Bunlar neymiş? Evet neyse şuradan gidelim arkadaşlar. Hadi Flash. Hadi Flash babacığım yaparsın. İşte budur. İşte budur arkadaşlar. Flash'tan mükemmel hareketler. Mükemmel bir aksiyon. Ama yine de geçtik. Bence geçtik sayılır. Yapacak bir şey yok abi. Bu motor çok kötüymüş. Motorla hiçbir yere gidilmiyor. Şu finish bölgesine bir geçelim artık. Şuradan. Evet. İşte bu kadar. Hadi bakayım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.